Abi bu pideyi kim yaptı ya?
Bizler yapıyoruz. Bir eksiğimiz mi var acaba?
Abi böyle pide olamaz ya. Abi bu tostu kim yaptı ya?
Ben yaptım kardeşim.
Abi siz her gün böyle mi yapıyorsunuz tostu?
Evet.
Abi bu hamburgeri kim yaptı?
Bir sıkıntı mı var? Ne oldu? Bir problem mi var?
Yani bilemiyorum ya. Siz hep böyle mi yapıyorsunuz? Arkadaşlar herkese selamlar. Kim yaptı videosunu yeni serisini çekmeye geldik. Bütün Türkiye'ye çok sevdirmiştik kim yaptı videosunu. Ben de bu videoyu çekmeyi çok seviyorum. O zaman dedim ki bir yenisini daha niye çekmeyelim? Kim yaptı videosunda esnafları önce şaşırtıp sonra tebessüm ettiriyorduk. O zaman ben sizi hiç bekletmiyorum. Abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Çok güzel videolar sizi bekliyor. Videomuza uçalım. Hoş bulduk. Önerebileceğiniz bir şey var mı acaba?
Balina pidemiz var isterseniz.
Balina pide. İyi mi peki?
Evet, lezzetlidir.
Tamam, ben bir tane balina pide alayım o zaman. İçecek su alayım ama dışarıdan olsun.
Tamam.
Tamam. Yok abi.
Evet.
Önerebileceğim bir ürün var mı?
Ultra karışık tost en çok sattığım tostlardan biri.
İyi mi abi?
Güzel.
Ben biraz pimpirikliyim ama tamamdır abi.
Ben kendim yapacağım kardeşim.
He, tamam abi. Hoş bulduk, kolay gelsin. Sizin önerebileceğiniz bir menü var mı acaba burada?
Evet, burgerimiz var. El Mariachi burger çok seviliyor şu an. Hem burger köftesi hem de 5 saat kısık ateşte pişirdiğimiz et var içinde.
Anladım, tamam. Onun içinde yumurta yok ama değil mi?
Evet, yok.
Tamam. Tamam, ondan alabilirim o zaman ben.
Tamam. Patates ve içecekle
Olur. İyi mi peki?
çok
Ben biraz pimpirikliyim de o yüzden.
çok memnun kaldım.
Tamam o zaman ondan al. Teşekkürler. Çok büyük ya. Pardon, bir bakar mısınız? Bu pideyi kim yaptı ya?
Ustalarımız yapıyor.
İşletmecinizi çağırır mısınız lütfen?
Buyurun beyefendi, bizi çağırmışsınız.
Abi bu pideyi kim yaptı ya?
Bizler yapıyoruz. Bir eksiğimiz mi var acaba?
Abi böyle pide olamaz ya.
Bizim balina pidemiz büyük.
Abi anladım, büyük zaten görünüyor da yani
Özelliği bu pidemizin, balina pidemizin.
ben böyle pide yemedim ya.
Biz bu şekilde yapıyoruz beyefendi. Bir eksiğimiz varsa değiştirelim ama yardımcı olun.
Siz her gün tadıyor musunuz bunu?
Tabii ki.
Her gün böyle yapıyorsunuz yani.
Her gün bu şekilde değişmeyen bir sistemimiz.
Anladım. Abi o zaman sana net olarak söylüyorum ki hayatımda yediğim en güzel pideydi.
Kardeşim şöyle vereyim.
Eyvallah abi, sağ ol.
Başka istediğin bir şey var mıdır?
Sağ ol abi, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Abi bakar mısın ya?
Buyur kardeşim.
Abi bu tostu kim yaptı ya?
Ben yaptım kardeşim.
Abi yani ben böyle tost yemedim ya.
Neden kardeşim? Yani beğenmediysen değiştirebilirim.
Abi siz her gün böyle mi yapıyorsunuz tostu?
Evet.
Böyle.
Ya şimdi içerisinde acuka var, bizim kendi yaptığımız pizza sos. Hani ben övdüm ama bahsettim içinde belki içeriklerini okumadığın için lezzete uymayan bir şey varsa değiştirebilirim.
Abi o zaman sana net olarak söylüyorum ki hayatımda yediğim en güzel tostu. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yanında eldivenler var rahat yemek için.
Eldiven şunlar mı?
Evet. Daha rahat yemenizi sağlar. Afiyet olsun.
Teşekkürler abi. Pardon. Abi bu hamburgeri kim yaptı?
Bir sıkıntı mı var? Ne oldu? Problem mi var?
Yani bilemiyorum ya. Siz hep böyle mi yapıyorsunuz?
Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Farklı bir problem varsa çözebilirim. Yenisini yaptırabilirim. Her şey el yapımı ama.
Abi o zaman sana net olarak söylüyorum ki hayatımda yediğim en güzel hamburger.
Buyurun beyefendi.
Abi gerçekten pide efsane.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Memnun kaldıysanız.
Sen YouTube'da videolar izliyor musun abi?
Evet, izliyorum.
Sana o zaman şunu söyleyeyim abi, biz YouTube'da videolar çekiyoruz. Tebessüm ettirmek için. Kameramız şurada abi. Esnafları önce şaşırtıp sonra tebessüm ettirmek için. Senin bu ilgilenmene de ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Efsaneydi abi.
Bir şey olmadı değil mi bu?
<laughs> Yok, bir şey olmadı.
Yani her seferinde tedirginlikle geliyorum bu sefer.
Abi tost mükemmeldi. YouTube'da videolar izliyor musun sen?
Afiyet olsun. Ara sıra denk gelirse. <laughs> Sen bize şaka mı yaptın şu an?
Biz <laughs> şaka yaptım. Esnafları önce şaşırtıp sonra tebessüm ettirmek amaçlı böyle bir şaka videomuz vardı. Esnaflar biliyorsun şu aralar pandemiden sonra bayağı durgun. Hani moraller normal olarak bozuk.
Evet, evet. Bozuk istersizce.
Hani biz de böyle en azından önce şaşırtıp sonra tebessüm ettirmek amaçlı böyle güzel bir şaka videosu yapalım dedik.
Ya teşekkür ederim. Ben de şaşırdım şimdi. Hani gelen müşterilerim her zaman tostumuzu beğeniyor. Hani bir de masaya 4-5 kere geldim gittim. Beğendim mi beğenmedim mi? Her gelirken de tedirginlikle geliyorum aslında. Hani biraz pintilikliyim dedim.
<laughs>
O yüzden tostu da ben kendim yaptım. Sağ ol, teşekkür ederim. O yüzden tostu da ben kendim yaptım aslında.
Eyvallah abi, teşekkür ederim ya. Bir el sallayalım mı abi kameraya?
Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah.
Beğenmediğim bir şey var mı?
Yayınlayacağım, izin veriyor musun?
Yayınlayabilirsiniz. Ne yapalım artık, bu kadar uğraştım.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Arabanın orada. Görüyor musun?
Belli zaten. Bir şeyler olduğu belli ya.
Abi.
Korktum ya ama süpersiniz ya. Ya ben de o tangaya düştüm yani ha.
<laughs>
Arkadaşına da çağır onu da.
Gelir yani.
Yani abi. Aynısından yapalım orada. Aynen.
Aynısından atıyorum.
Tamam abi. Videomuzun sonuna geldik. Kim yaptı serisini ben gerçekten çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Aşağıdan yorumlara video hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hepsini teker teker okuyorum. Abone olup bildiri çanını açmayı unutmayın. Instagram'ım burada. Takip ederseniz beni mutlu edersiniz. Videolar çok güzeldi bence. O zaman siz tekrar tekrar izleye durun. Ben de artık yoruldum daha yeter. Ben kaçıyorum. Bay bay. Oldu mu?